Bu evlat da yeni atılmış. Bu evlat da yoktu burada. O minik bebeklerin olduğu yer burası. Minik bebeklerin hiçbiri yok burada. Ya öldüler ya da birileri aldı. Gel, gel, gel. Yeni yavrular atılmış. İki tane. Şu iki yavru yoktu diye hatırlıyorum. Bu da muhtemelen gençlik hastalığı. İnanılmaz ağır bir ölü kokusu var. Yani bir can ölmüş, çürümüş. Şu çalıların içindedir muhtemelen. Ee, gelen besleme yapan arkadaşlar da bebekleri almış olabilir. Bebekler ölmüş de olabilir. İnanın bilmiyorum. Ama yani burası içler acısı halde. Oraya, şuraya, şuraya mama döktüm ama şu diğerlerine yedirmiyor. Heh. Siyah yavru yemeye başladı. Bu siyah yavrular yoktu. Kovalıyor. İkisi de kötü uyuz. Ama öbür bebekler nerede? Eğer öbür bebekler öldüyse ya büyük canlar yediler ya da çöplüğe attılar. Bu yavruların hiçbiri pazar günü burada yoktu. Hiçbiri. Göre, görünmüyor ama bebekleri orada. Seninkiler de altta mı? Senin bebeklerin nerede? Bu bebekler burada nasıl yaşayacaklar? Bebekleriniz nerede? Haklısınız. Hırlamakta haklısınız. Oo, orada çalıların içinde yer yapmışlar kendilerine. Senin bebeklerin nerede? Evet, onun bebekleri orada. Bu anne ve şu arkadaki anne şu çalıların içinden çıktılar. Muhtemelen orada bebekleri var. Peşimden koştu.
Evet, yüzde yüz yeni atılmış bu yavrular. Bunlar yoktu burada ve deli gibi de açlar. Korkma, korkma. Ezine çöplüğüne geldim. Anne, bebekleri var. Dur, dur kuzum, bacağını göstereyim. Ama bacağını gösteremiyorum. Bacağın bilek kısmı yok. Bak be. Şu ileridekiler korkak, gelmiyorlar. Bebeklerinden bir tanesini şurada gördüm. Gel, gel, gel. Şurada. Zaten bir tane var galiba. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Heh, sana ne oldu? Evet, bir tane yavru var orada geziniyor. yedi sekiz evlat var buralarda ama bir tanesini yukarıda gördüm. Üç tanesi de burada. Diğerleri yok ortada. Burada yedi sekiz evlat daha var. Şu an ortada yoklar. Onları da bulmam lazım. Elini vicdanına ve elini cebine götürebilecek arkadaşlara sesleniyorum. Tabii ki öncelikle elini vicdanına götürebilecek insanlar lazım. Umarım şu paylaşımları görürsünüz de yirmişer lira mama borcumuza destek olursunuz. Adım gibi eminim çok aç olduğuna ama korkusundan mamaya yaklaşamıyor. Hadi gel, gel. Gel, bak. Al. Ben gidince mi yiyeceksin? Hadi ben gideyim bakalım. Ben gidiyorum. Bakalım. Ben arabaya binince gidecek mi mama? Anında gitti.